Çıkıp dört köşeyi seyran eyleyen, yaraların bende İmam Hüseyin. Hak için kendini kurban eyleyen, yaraların bende İmam Hüseyin. Güzel
Hı hı.
Orada çalışıyordu.
Hüseyin.
O şeyin Anıtkabir'in orada şey yapıyorlardı onlar, kanal işleri.
Evet.
Kanal işlerinde babam şeymiş, gece bekçisi, bekçiliği yapıyor.
Hı hı.
O eskide böyle gece bekçileri sokakları gezdiği zaman böyle boynunda köstek saati takarlarmış. Her sokağa gitti mi kurarlarmış. Enka şirketinin, biliyor musun?
Hı hı. Evet.
Ondan sonra Menderes'te geceliğin hep böyle teftiş ediyormuş yani verdiği şeyleri teftiş ediyor. Acaba bu müteahhitler bu işi yapıyor mu yapmıyor mu diye teftişe çıkıyormuş.
Kontrol. Kontrol ediyor.
Kontrola.
Hı hı.
Kontrola. Ondan sonra hangi sokağa gidiyorsa o sokakta babamı görüyor. Hangi sokağa gidiyorsa o sokakta babamı görüyor. Bu gidiyor Enka şirketinin sahibine diyor ki ya diyor senin böyle kısa boylu bir bekçi var arkadaş. Bu in midir, cin midir? Ben jiple dolaşıyorum, bu adam ya hangi sokağa gidiyorsa orada onu görüyorum saat kuruyor. Hangi şey gidiyorsa saat kuruyor.
Hı hı.
Ondan sonra benim babam da işte şey yapıyor. Gidiyor patrona diyor ki patron diyor bana bir bisiklet al da bisikletten dolaşayım. Ya diyor Kazım Bey diyor sen ne bisikletten bahsediyorsun ya? Başvekil. O zaman başbakana başvekil diyorlar.
Evet.
Diyor ki başvekil 3 gün 3 gece üst üste geliyor. Hangi sokağa gidiyorsa seni görüyor. Sen kimsin, necisin diyor, biliyor musun?
Evet.
Ben diyor Allah'ın bir yaratmış bir kulu. Yalnız patron diyor sana bir şey söyleyeyim diyor. Ben diyor evladı Resul Seyyid-i Saadet'im. Yani Hazreti Hüseyin'in soyundayım diyor, biliyor musun?
Evet.
Öyle mi? Evet diyor. Evet diyor. Belki ondandır diyor. Ondan sonra diyor o zaman diyor sen diyor çoluk çocuğu al gel diyor. O Ankara'da bunların o şey var. Tren istasyonu üstlerinde Tandoğan Meydanı var. Şu anda orası makine kimya.
Hı hı.
Biliyor musun? Orası inşaat şey, bu yol inşaatının şeymiş orası, şantiyesiymiş.
Evet.
Orada babama 3000 küsür yer veriyorlar. Babam anneme tutuyor, şey yapıyor, mektup gönderiyor. Diyor bana diyor burada yer verecekler diyor Ankara'da. Gel diyor köyü bırak. Gel diyor Ankara'ya yerleşelim.
Hı hı.
Annem gelmiyor. Annemi de dayım göndermiyor, rahmetli dayım göndermiyor.
Evet.
Diyor bacı diyor sakın diyor Sivas'ta oraya gidersen diyor boynun bükülür diyor. Sakın, sakın.
Hı hı.
Yani bacısına öyle diyor. Onlar da hani eski inançlara göre işte şey yapıyor.
Hı hı.
Bırakmıyor annemi gitmesini. Çünkü onlar ayrı bir köyde, biz ayrı köydeyiz.
Evet.
Ondan sonra oysa da bu sefer Enka şirket diyor ki ne yaptı diyor hanım diyor.
Gelmiyor diyor. O zaman diyor benim diyor Kırıkkale'nin Kırıklı köyünde benim yerim var, arazim var diyor babama.
Hı hı.
Babam bu sefer tutuyor o Kırıkkale'nin Kırıklı köyünde o yeri babam alıyor. Alınca da annem yine gelmiyor. Yine gelmeyince sen dayım bırakmıyormuş. İllam gitme bacı.
Hı hı.
Çünkü annemden faydalanıyormuş biliyor musun?
Evet.
Annemden faydalanıyormuş çünkü babam çalıştığı için burada köylerde kimse de çay yokmuş, şeker yokmuş. Bizim evde çay şeker bolmuş yani yiyecek bolmuş.
Hı hı.
Çünkü hani şirkette çalışıyor ya babam.
Evet.
Ondan sonra tutuyor geliyor, tutuyor o yeri bir talibi var. Erzurum'un Fırnagaban köyünde Çoban Ali denen bir canımıza tutuyor veriyor. Parasız pulsuz. Ula diyor Çoban Ali diyor.
Hı hı.
Ula diyor bana diyor Kırıkkale'nin Kırıkkale köyünde bana arazi verdiler. Gel diyor senin diyor anan gelmiyor diyor. Git diyor sen, o yer senin olsun. Para pul da istemiyorum. O adam Pırnagaban'da çulunu purtunu topluyor geliyor oraya.
Hı. Hı hı.
Kırıkkale'ye yerleşiyor. Sulu arazi çok güzel. Ondan sonra geliyor rahmetli anneme kızıyor, bağırıyor, çağırıyor. Biraz da hırpalıyor annemi. Alıp getiriyor. O zaman ben anneme hamileymişim biliyor musun?
Evet.
O zaman babam bu şirkette biraz rahatsız olunca o şirkette de çıkınca işte orada Kızılay'da tam şeyde Karanfil Sokak'ta orada bir dişçi doktorun binasında bekçilik yapıyor. Orada işte annem beni 1951 senesinde Mart'ın 12'sinde orada dünyaya getiriyor beni.
Hı hı.
Orada. Ama Ankara tabii gelince de bu sefer tabii ki bir tane bir Pırnagav'ın bir Abdurrahman var. O da orada bekçilik yapıyormuş.
Hı hı.
Ondan sonra demiş ki ana demiş senin demiş olan oğlun olursa ben de kız olursa değiştirelim mi? Annem demiş tabii demiş veririm demiş ne olmuş?
O da o da Ocakzade değil mi?
Veririm. Ondan sonra yok Ocakzade değil o taliptir.
Baba Celal. Hı hı.
Ocakzade değil.
Hı hı.
Pırnagaban'ın Abdurrahman, Emingil Abdurrahman diyorlar. O da İmar İskan Bakanlığı'nın üst tarafında bir bina var.
Hı hı.
Ona alt tarafında orada bir binada kapıcılık yapmış Kızılay'da.
Evet.
Ondan sonra bu sefer efendime söyleyeyim hanımını götürüyor doktora, o doğum evine götürüyor hanımını.
Hı hı.
Bir gideyim diyor, bir bakıyor kız olmuş, hemen apar topar bırakıyor doğru geliyor şeye, eve geliyor diyor ki böyle dedenin hanımı da bugün yarın diyor ameliyat doğum yapmışlar.
Hı hı.
Bir gidiyor ki annemin orada bir beni dünyaya getirince bir mucize görüyorlar. Patronla görüyor binanın patronu. Hemen gidiyorlar Ankara'da saman pazarında bir kurban getiriyor kesiyorlar. Ondan sonra bu sefer de annemle beni işte ev ev o diyor o talipler diyor ara bizde kalsın o bizde kalsın. Öyle Ankara'da öyle o şekilde macera geçiriyorlar işte annem.
Peki
O şekilde ondan sonra
evlendiniz mi Talib'in kızıyla yoksa başka hanımınız başka yerde mi?
Benim mi?
Hı hı.
Kim? Benim hanım mı?
Hı hı. Hani diyor ya ben kızım olursa oğlunuza.
Ha diyor kızım olursa ana diyor ben sana vereyim diyor. Sen de sen erkek çocuk olursa sen bana ver diyor, biliyor musun? Yani takas yapalım çocuklar.
Ha, evlilik yönde değil ama.
He. Yok yok evlilik yönünde değil, takas yapalım.
Ha, ha, anladım. Bakmak amacıyla.
Rahmetli tabii babam rahmetli tabii bu kereveti bu müzzeti görünce babam tutuyor beni vermiyor. Beni vermiyor.
Hı, ha, anladım.
O tipe vermiyor. O zana vermiyor.
Hı, hı.
Vermiyor. Öyle işte.
Şimdi anladım. Hı hı.
Menderes'e ondan sonra işte Menderes'le tanıştıktan sonra Menderes diyor ki ben bu şahsı göreceğim. Babam işte o zaman Menderes görünce ya diyor sen koskocaman bir seyitsin diyor, sen diyor nasıl diyor buralarda şey, çünkü babam o zaman o Atatürk'ün vermiş olduğu fermanı gösteriyor. Fermanı gösterince Atatürk hemen babamın eline geliyor.
Hı hı.
Sen büyük bir seyitsin diyor ya. Peki diyor sana bir maaş falan var, sen bir şeyde dinayet şeyinde göstereyim. Hayır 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 yok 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 ben diyor anahtarımdan başka bir şey istemiyorum babam diyor.
Hı
Kabul etmiyor babam, kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
hı.
Ondan sonra benim üvey annemle yengem haftada 3 gün şeyin Menderes'in evine giderlerdi, temizlik yapmaya giderlerdi. Ankara'da Kavukdere'de şeyde Günüs Sokak'ta otururlardı.
Hı hı.
Günüs Sokak'ta. Günüs Sokak'ta.
Hı
Oradaydı Menderes şeyi, oradalardı.
hı.
Öyle. Yani bizim zamanımız hep burada geçti.
Peki dede, bu bizim bir akraba var Binali amca.
Heh. Efendim?
Kendisi şeydi, oranın muhtarlığını yapıyordu. Tanıyor musun?
Aha, Binali Hatip bu bizim tarih. Biz onun pirleriyiz.
He. Onun kızı Yaşar Seymen var.
Binali Hatip.
Yaşar Seymen.
Tabii tabii biliyorum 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 biliyorum. Bu benim çocukluk arkadaşım.
Öyle mi? He.
Ya geçen ben onu biraz fırça attım şeye.
Yaşar Seymen'e.
He. Ya dedim sen gidiyorsun o şeyler çıkıp onun bunun pirlerini methediyorsun.
Hı hı.
Kendi pirini hiç bahsetmiyorsun. Sen dedim pirin dedim Atatürk'e. Dede ne zaman? Dedim ha şimdi ben ha bu Muharrem ayından sonra şey Kurban Bayramı'ndan sonra gelirim. İşte bizim hanım hastalanınca ben gidemedim Ankara'ya.
He.
Gidemedim.
Evet, evet.
Gidip de yani babamın o evraklarını şeyde çıkacak. Yani benim babamın şu anda evrakları meclistedir. Bir de Büyük Nutuk'ta ismi var babamın. Büyük Nutuk'ta.
Hı hı. Hı hı.
Onda işte bir yazarımız vardı. O yazar çıkartmıştı. Cemal Şener çıkartmıştı.
He.
Şu anda Ankara Federasyonu, Ali Federasyonu takviminde orada yazar babamın şeyi.
Evet.
Ya.
Peki şey, bu Süleyman Ateş de rahmetli mi oldu yoksa yaşıyor mu halen?
Evet. Yo onlar öldü. Onlar öldü. Musa Ateş, Hüseyin Ateş.
İlk Almanya'ya geldiğimde var ya Baba Celal.
E, heh,
İlk Almanya'ya geldiğimde Ankara, Erzincan'a trenle geldik.
evet.
Evet.
Ankara'dan da Süleyman Dede'nin evine uğradık. 2 gün kaldık.
Ha, Küçük Esat Bağcılar'a mı geldi yoksa o Bağcılar'da oturuyordu?
Vallahi o dönem 9 yaşındaydım.
Küçük Esat.
69'da geldik. 69'da.
Ha tamam, 69'da gelmişse o zaman tamam, biz oradaydık o zaman. Bu şeyde sen söyle Küçük Esat Bağcılar'da oturuyorduk biz.
Evet. İşte o zaman çocuktum, 9 yaşındaydım.
Biz hep bir arada oturuyorduk.
Ama şöyle hayal mayal aklımda yani Süleyman Dede'nin evinde kaldı.
Ha, doğru.
Onun talipleri var.
Ha, evet doğru.
Süleyman Şimşek.
Heh,
Onunla beraber gelmiştik.
evet doğru.
Hı.
Bir de onların abisi Hüseyin dedenin de şey vardı, bakkal dükkanı vardı.
Evet, evet,
Bakkal dükkanı vardı. Evet. Biz hep bir aradaydık.
evet.
O Mehmet Ali Balaban. Biz hep bir aradaydık eskiden orada.
Hı hı. Şey, bir de şeyi söyleyecektim Celal Dede.
Hep orada oturuyorduk.
Şimdi Seyit Kazim Dede'nin
Evet.
mezarını nasıl yani türbe haline dönüştürme şansınız var mı?
Yok yok, olmuyor olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Ancak nasıl olur biliyor musun? Ancak nasıl olur? Ya babam rahmetli şöyle bir dalıyor. Babam nereye istedi biliyor musun?
Hı,
Talipleri çağırdı. Binali Atik de geldi. Binali Atik de geldi. Sabrı vardı. Çinçin mahallesinin muhtarıydı biliyor musun?
evet.
Sabrı, Niyazi, onlar Şıkveren'le.
Hı hı.
Erzurum Aşkara Şıkveren'le. Çünkü onların babaları benim babamı yetiştirmişler. Bir de amcamı yetiştirmişler.
Hı hı.
İşte Ankara'ya onların babaları o gönderiyor Ankara'ya. Git Atatürk tarafında dedemizin belgesi olsun diye. İşte o zaman babam daha ölmeden bunlar hepsi gelince babam şöyle bir dalıyor, bir dalıyor.
Hı
Diyor ki üç tane diyor talibim geldi diyor. Ev arıyor diyor, ev bulamıyorlar diyor. Ondan sonra Sabrı da diyor ki ya diyor dedeyi diyor ateş konuşturuyor deyince o Sabrı'nın eniştesi Ali Paşa diyor Niyaz Ağabey, o da Niyaz da onun kardeşi, küçük kardeşleri, onun da bakkal dükkanı vardı eskiden Çinç'te. Dedi ki bak dedi biz gidelim diyor, benim pirim doğru söylüyor diyor.
hı.
Niyazi'yle beraber hadi ağabey diyorlar, kalkıyorlar gidiyorlar. Gidiyorlar ki son durakta adam üç kişi o yandan geliyor. Ya selamünaleyküm kardeşim, burada Bağcılar'da Kazım Dede var. Biz onun talipleriyiz. Evi bulamıyoruz. Diyor biz de Kazım Dede gönderdi diyor.
Hı
Bizi Kazım Dede gönderdi. Şu anda diyor hak döşeğinde. O orada sayıklayınca hatta benim işte kaynım oluyor dedi. Büyük kaynım dedi ki böyle böyle bunu ateş konuşturuyor. Ya dedi o bunu söyler dedi. Seyyid Kazım Dede öyle bir ermiş bir zattır. Evliya bir zattır. Bize de rüyamızda ayen beyan oldu. Onun için biz geldik. Babam bunların rüyasına girmiş.
hı. Evet.
İşte orada geldiler. Orada o zaman diyor hani diyor Sabri diyor hani diyor piri diyor ateş konuşturuyor.
Ondan sonra babam burada diyor ki ben diyor mahkemeye girdim, ben diyor mahkemeyi kaybettim. Bizim burada da yine bu Sansa'nın köylerinde Musa Teşkil'e de yakın, o da Kureşan'da, ona da Korel Dede diyorlardı. O Eskişehir'de diyor onun arabası takla attı diyor, o diyor mahkemeyi kazandı. Ben mahkemeyi kaybettim. Ben diyor salı günü saat diyor 12'de teslimim diyor baba.
Hı. Baban diyor.
Yalnız diyor benim diyor, beni diyor sakın diyor beni şeye falan götürmeyin diyor. Beni morga falan koymayın, cesedim morga koymayın.
Cami.
Yalnız benim babalığım var, benim sahibim babası.
Hı hı.
Ona da diyor ki Şiko diyor benim diyor mezara götürünce pirketler üzerine koyun benim şeyimi, naaşımı.
Hı hı.
Talipleri el ele tutuştur, eline sazı al. 3 dua zimam söyle. Bir de diyor beni defnederken de diyor toprağa verin de hutbe-i divazimam oku. Diyor amca ben hutbe-i divazimam bilmiyorum. Babam söylüyor, o yazıyor. İşte o hutbe-i divazimam o zaman okuyor. O Şükrü dede.
Hı. Peki Baba Celal, onu sen biliyor musun hutbeyi şeysini? Neydi?
Tabii bende var, ben yazmışım. Hutbe-i divazimam ben yazmışım.
Bir yolla bana ya.
Yazmışım.
WhatsApp'ta yolla bana. Eğer yollama imkanı varsa.
Tamam, ben sana onu WhatsApp'a gönderirim ben.
Hı hı.
Hutbe-i divazimam. Gönderirim.
Peki şeyi olayı dinledim. Baba Ali Erdem tarafından dinledim. Türbede 40 gün boyunca mum yandığını söylüyor. Onu öyle bir şey var mı?
Orada nasıl oluyor? Annemin mezarında da yandı, babamda da yanıyor. Babamkinde şöyle yanıyor. O asir mezarının müdürü demiş ki o mumları falan orada sökün demiş. Bizim Alevi'de böyle bir şey yok. Bir de efendim burada yazı yazmışlar. Bizim Müslümanlıkta mezarda mum yanmaz. İşte bez bağlanmaz, çaput bağlanmaz, bilmem ne ne olmaz.
Hı hı.
Böyle bir sürü apık sapık şeyler yazmışlar. Ben de nasıl olduysa bir dedim babamın kabrine gittim. Baktım ki kağıdı o laylonun içine koymuşlar, yapıştırmışlar. Gittim baktım mumluk yok, mumluğu sökmüşler.
Hı hı.
Ondan sonra gittim oraya. Mezarlık müdürüne gittim. Yani Çinçi'deki.
Hı hı.
Dedim beyefendi böyle böyle dedim bu yazıyı kim dedim bu şekilde yapmış. Dedim olma. Bir dakika dedim, bir dakika beyefendi. Bir dakika dedim benim babam kim dedim, siz bilmiyorsunuz o adamın kim olduğunu. Şu anda isterseniz sorabilirsiniz Ankara'da yerinde size tarif edeyim. Dedim Hacı Bayram Veli Türbe'nin alt tarafında 1920 Tekkeveze kapanında babam Ankara'da fırına giren bir zattır. Peki de o tarikatçıların mezarlarını niye sökmüş? Tarikatçılar kim? He?
Hı.
Tarikatçılar kim dedim. Kur'an'da yeri yok. Kur'an'da Ehl-i Beyt var. Asat Suresi 30. ayet, Şura Suresi 23. ayet. Biz Ehl-i Beyt çocuğuyuz. Bu doğru. Müslümanlıkta öyle bir şey yok. Ama Ehl-i İslam'da var. Ehl-i İslam inancında türbelere giderler, mum yakarlar. Dilekte bulunurlar. Bu insanların kendi istekleridir. Tamam mı? Peygamber suyu olduğu için.
Bak öyle olsaydı benim rahmetli babam istedi, biz orada ada çıktı, yer aldık biz. Yani halktan kopmadık. Normal bir halk mezarı olsun dedik biz.
Evet.
Tamam mı? Yoksa benim rahmetli babam Hüseyin Gazi Dağı'nı söylemişti. Babam orada dalıyor. Eyvah eyvah diyor, Hüseyin Gazi'yle diyor o bilmem ne köylü diyor mahkemeye girmişler diyor dağ için.
Hı.
Yoksa babam Hüseyin Gazi'nin dağının karşısındaki tepe istemişti.
Hı.
Yoksa orada babama şey yapılacaktı. Ondan sonra babam kendisi dedi ki işte benim yerim mekanım Asir mezarında.
Hı. Bugünkü mezara mı?
Asir mezarında.
Bugünkü olan yer.
Evet, aynı olan yeri babam söylemişti. Aynı olan yeri.
Hı.
Ama ne oldu? Oranın şeyi de zaten mezarlık müdürü de kimdi?
Hı.
Bizim yine akrabaydı. Akraba şimdi onun oğlu da Çankaya Belediye Başkanı ya. Neydi işte o oranın o zaman. Orada istese de babama 3-4 mezar yeri alıp bu şekilde yapabilirlerdi yani.
Hı.
Ya o da hainlik yaptı.
Evet.
O da Koraçanlıdır.
Çıkıp dört köşeyi seyran
O da Koraçanlı ama hainler.
Evet.
Hainler.
Evet.
eyleyen, yaraların bende İmam Hüseyin. Hak için kendini kurban eyleyen, yaraların bende İmam Hüseyin. Güzel Hüseyin.